Merhabalar sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni haftadayız. Bakalım bu yepyeni hafta 29 Eylül 5 Ekim haftası hayatınıza hangi konular, gündemler akıp gelecek, enerjiler etrafında nasıl dönecek? Pazartesi gününden pazara kadar detaylarıyla size aktarıyor olacağım. Zaten size ise videoyu izlerken anlıyor olacaksınız. Soru cevapla birlikte kartlarımın haftalık tavsiyesi de videoda yer alıyor olacak. Lütfen dikkatlice uyumlanarak izleyiniz. Aramıza yeni katılanlar sizler de hoş geldiniz. Henüz takip etmiyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel beğeni ve yorumlarınızı da Güneş yükselen ay burcunuzu biliyorsanız kanalımdaki videoları bu şekilde izleyerek haftada 2 defa bırakmayı sakın ihmal etmeyiniz. Bu anlamda destek veren herkese yorumlarıyla, beğenileriyle, teşekkürler hediyeleriyle, YouTube'da hype özelliği önüne çıktığında gönderen herkese, kanalımı paylaşanlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz gerçekten çok kıymetli ve siz yeni gelenler lütfen sizler de aynı hassasiyeti gösterirseniz emeğe saygı açısından al-ver dengesini de korumuş olursunuz. Soru sormak isteyenler bireysel açılım için yorumlara yazabilirler. Katıl butonu aktif. Oradan üyelik alarak da sorabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler hediyesini göndererek de sorunuzu yorumlara isterseniz bırakabilirsiniz. Evet. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. Yepyeni hafta bakalım size neler getiriyor olacak. 29 Eylül 5 Ekim haftası hayatınızda hangi konular, gündemler dönüp dolaşacak? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. Evet. Hafta sonunu nasıl geçirdiniz? Çok mu uyuyup kendinize vakit ayırarak geçirdiniz? Şöyle bir kafamı dinleyeyim mi dediniz? Sevgili Oğlaklar. Çok mu uyku uyuyorsunuz bu aralar bazılarınız? Ya da bazılarınız sabaha kadar hiç uyumuyor da acaba günün geri kalanını uyumak mı istiyor? Evet, pazartesi günü. Pazartesi günü kendi duygularınızla alakalı uyanış yaşayacaksınız aslında. Duyguları dizginlemenin ve duyguları dizginlemenin size verdiği faydalar. İçsel olarak farkındalığınızla ilgili bir uyanış yaşayacaksınız. Kendi farkındalığınızın farkına varacaksınız pazartesi günü.
Geçtiğiniz zaman diliminde, geçtiğimiz aylarda hayatınızda duygularınıza teslim olarak ya da duygularınızı belki de tam göstererek ya da çok göstererek bazı durumların neden yaşandığını pazartesi günü anlayacaksınız. Duygularınız aşırı yükselecek pazartesi günü. Bazı şeylerin sezgisel olarak farkına varmanıza bile sebebiyet verecek ve orada hayat diyecek ki bir sakinleş, bir dizginle kendini, bir rahat ol. Zaten auran yüksek, etrafında dikkatini çekiyor olacaksın. İster istemez sizin hayatınızda bunu anlayacaksınız pazartesi günü. Saçtığınız aura, beğenilmek, havalı olmak, kendinizle ilgili aslında kıymetli oluşunuz, dış görünüşünüz, bununla ilgili bir uyanış yaşayacaksınız bazılarınız. Pazartesi günü kendinize daha fazla özen göstereceğinizi, dış görünüşünüze çok önem vereceğinizi, daha kendinizi belki de bir anlamda aksesuarlarla zenginleştirip daha gösterişli halime gelmeye çalışacağınızı, dışarıda yemek yeme hevesinizin de fazla olabileceği bir gün olacak. Ayrıca deniz mahsulleri ürünlerine olan ilginizi ya da deniz mahsullerine olan bazılarınız hassasiyeti anlıyor olacaksınız. Bu anlamda yediğiniz yerde ya da içtiğiniz sularda ya da tükettiğiniz deniz mahsulleri ofisleri böyle ürünleri oluyor. Bu ürünlerin uyanışı var. Yani bana iyi geliyor mu gelmiyor mu? Bunu da anlıyor olacaksınız bazılarınız. Altın konusu finansal anlamda gündeme düşecek pazartesi günü. Orada bir uyanış yaşanacağı görünüyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama altın konu gündem olacak pazartesi günü. Salı gününe geldiğimizde şimdi bazılarınız için arabası olanlar için ya da motosikleti olanlar için söyleyebilirim ki hani bunu değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi, bir model üstü çıkayım mı ya da kendime araba motosiklet alayım mı gibi duygu düşüncelerin içsel olarak sizi yakaladığı ama bununla ilgili masraf ne olur ya da bu tarz bir şeyin içerisine girmek beni ne kadar bağlar, bunun ödemeleri olur gibi konunuz gündeme gelirken özellikle salı günü kıskançlık enerjilerine maruz kalıyor olacaksınız. Sizdeki zenginliği, sizdeki aile bağlılığını, genetiksel mirasınız kıskanılıyor olacak bir anlamda. Dip duygular içerisinde birileri böyle motivasyonunuzu düşürüp de dibe çekmeye çalışabilir. Bir anlamda sizi yakan duygu ve düşünceleri gün yüzüne çıkarmaya çalışabilir. Dedikodular etrafınızda olabilir ya da birileri vardır dedikoduya çok meyilli, bir anlamda size böyle yanaşabilir ve dedikodu yapmaya çalışabilir. Köklerden gelen bir miras konusu kıskanılacak görünüyor. Eğer ki beklenen bir miras varsa hayatınızda, işte buradan gelen Mirasın hayatınızda zenginliği arttırmasıyla ya da çoklu gelen para bir şekilde sizin kıskanılmanıza sebebiyet verirken bir de ayrıca hayatınızda gelen toplu parayla bir şey yapma hırsına da sizi sürükleyebilir görünüyor hayat. Köklerinizde bulunan dedeniz de olabilir mesela bu bazılarınız açısından ya da köklerinizde bulunan eski bir yapının ya da bir arazi içinde bulunan bir yerin satışıyla ilgili bir konu, onun hızlanması, o tapu işleminin çabuklaşması gibi konular salı günü gündeminize geliyor olacak. Çarşamba gününe geldiğimizde 2 aydır hayatında belki de görmezden geldiğin bazı konular var. Ötelediğin, yüzleşmediğin, içsel duygudan bahsediyorum. Kendindeki duygudan bahsediyorum sende. Kendinle yüzleşme konusu var çarşamba günü. Kendinde kendi duygularından kaçtığın gerçekle bir hodri meydan deme durumu yaşayabilirsin. Bu da senin kime kıymet verdiğinle alakalı. 2 aydır senin için kıymetli olan birinin kıymetini anlamamaya diretmiş olabilir, onu görmezden gelmiş olabilirsin ama şimdi acaba orada mı? Ben onu 2 aydır görmezden geliyorum, yoksaydım. Tekrar yoklamalı mıyım? Bir şey hissediyor muyum ona diyecek bazı oğlaklar. Kendini sorgulayacaklar. Gene kaçma eğilimine girebilirsiniz burada. Kendi duygularınızdan kaçma eğilimine girebilirsiniz ama hazinenize lütfen, duygularınıza, kime ne hissettiğinize işte burada kulak verin. Artık kaçmayın ki bir gerçekle yüzleşme durumu içinizde olsun. Sizin için gerçek anlamda neyin değerli olduğunu ve kaybetmemeniz gerektiğini anlayıp da dört elle sarılmanızın vurgusu çarşamba günü hayatınıza geliyor olacak. Perşembe gününe geldiğimizde yıllardır beklenen, istenen bir dilek, niyet ne varsa gerçekleşecek hayatınızda. Çok istediğiniz bir işe kavuşabilir, çok istediğiniz okula kavuşabilir, çok istediğiniz bir paraya kavuşma imkanı doğabilir. Bununla birlikte diyeceksin ki kendime ait bir yatırımım olsun, kıyıda köşede bir param olsun, kendi teminatım olsun dediğiniz bir parayı bir miktar kenara ayıracağınız bir süreç olacak. Kendi yolumu çizmek için de zaten bu parayı bekliyordum diyorsan da bununla ilgili de bir süreç içerisine giriyor olacaksın. Çok istediğin bir konuya kavuşurken kendi hayat rotanı da artık geride bırakman gereken konular ya da kişileri de belirleyip ilerleyeceğin safha olacak görünüyor açıkçası.
Cuma gününe geldiğimizde hayat diyor ki çok uzun zamandır sabrettiğin bir şey var mı? Eğitim hayatıyla alakalı olarak, yabancı dil konularıyla alakalı olarak işte bunlarla ilgili senin hayatına bir ödül geliyor. Bu ödül ne? Ekstra yetenek kazandığınız durumlar nelerse. Özellikle bu Satürn balık döngüsü içerisinde sevgili oğlakların edindikleri tecrübeler, eğitim tecrübeleri, farklı dillerle ilgili bir eğitim alıyorsanız bununla ilgili kazancınız size hayatınızda pratiklik sunacak bir kere. Üniversite hayatınızda, üniversite hayatınızı bitirdiyseniz parasal kazancınızda farklı bir dili okuyup yazma, konuşma yeteneğine sahipseniz, bununla ilgili bir çalışma yapmışsanız, eğitim almışsanız hayat size cuma günü bir ödül bahşedecek. Anlayacaksınız ki iyi ki ben bunu yapmışım. Şimdi hem para kaynaklarımı hem de bazı konulardaki çözülmeyen noktaları tespit edip de orada hayattaki bazı şeyleri çözmem için de bana fayda sağladığını anlayacağım diyeceksiniz. Eğer ki henüz bunu daha yapmayanlarınız varsa içinizde geç değil. Cuma günü bununla ilgili aslında bir başlangıç yapıp bir yere para ödeyeceğiniz, bir eğitim kurumuna belki de bir para ödeyeceğiniz bir durumda gerçekleşecek görünüyor. Ödül sizinle, sabrettiysen ve yaptıysan bazı fedakarlıklar, işte burada Cuma günü ödülünü alıyor olacaksın. Bu anlamda cumartesi günü geldiğinde açıkçası sosyal medya üzerinden geçmiş bir arkadaşınızla ilgili bir bağlantı gündeminize gelebilir. Sosyal medya üzerinden geçmiş bir aşkınız size tekrar geri dönebilir. Sosyal medya üzerinden sizin bir paylaşımınızı ya da resminizi gören birisi çok özledim seni diyerekten irtibata geçebilir. Cumartesi günü sosyalleşeceksiniz sevgili oğlaklar. Kalabalık toplum içerisine gireceksiniz. Bazılarınız cumartesi günü bir sunum, bir iş görüşmesi ya da kendini anlatacağı bir platform üzerinden bir toplantı. Bu konu gündeme gelecek ve bu gerçekleşecek cumartesi günü hayatınızda. Bu geçmiş eğitim hayatınızı anlatacağınız bir görüşme olacak. İşte aldığınız eğitim, nerede okuduğunuz, bununla ilgili referanslar nelerse cumartesi günü böyle bir toplantıya katılıp da kendinizi izah ettiğiniz bir durum olabilir. Bu bir iş görüşmesi de olabilir. Bu iş görüşmesinde sizin yeteneklerinizi merak ediyor olabilirler. Siz de tam anlamıyla kendinizi çok güzel anlatacaksınız cumartesi günü. Geçmiş bir konunun gündeme gelmesi, alınan bir eğitimden dolayı olabilir. Bir okul arkadaşınızla da bir haberleşme durumu içerisine girebilirsiniz. Özellikle daha şeffaf olduğunuz bir gün ama unutmayın ki ne kadar şeffaf olursanız hani iyi enerjiye de kötü enerjiye de maruz kalabilirsiniz. Bir de insanlar geçmiş eğitim hayatınızı bilseler bile size bazı konularda kimi inanacak, kimi inanmayacak ama siz doğruları söylüyor olacaksınız. Öyle görünüyor açıkçası.
Şimdi pazar gününe geldiğimizde günü iki yarım dilime ayırıyoruz. Her zaman olduğu gibi ilk önce akşam üstüne kadar hayatınızda son 3 ayda kalbiniz nereden kırıldıysa yine birisi aynı yerden kırmaya gelebilir, size ihanet etmeye gelebilir, beklemediğiniz bir sözü söylemeye gelebilir. Lütfen pazar günü öğleden sonraya kadar kimseden bir beklenti içerisine girmeyin ki kalbiniz kırılmasın. Hayat sana bir şans sunacak. Eğer sen bu şansı görmezden gelir de daha fazlasına odaklanırsan orada kalbin kırılabilir. Sunulan şansı gör ve değerlendir. Beklentini çok yüksek tutma, o zaman incinebilirsin. Akşam saatlerine geldiğimizde hayat diyor ki özellikle pazar akşamında bir kafa karışıklığı yaşayacaksın. Birini affedeyim mi, affetmeyeyim mi? Sevgiyle sarmalıyım mı, sarmalamayayım mı? Durumları yaşanacak görünüyor. Şimdi pazar akşamı bolluk, bereket, şansın, affediciliğin, şifanın, iyileşmenin enerjileri üzerinize gelirken bulanık düşüncelere sahip olacağınız bir durum var açıkçası. Bu da acaba şansım bu kadar yüksek, yani evren bana bu kadar iyi davranıyor bazı konularda ama ben ne yapmalıyım, ne yönü seçmeliyim, hangi seçeneği acaba değerlendirmeliyim? Pazar günü akşam bir şey seçmeye çalışmayın. Zihin bulanık olacak. Yaptığınız seçim istediğiniz gibi olmayabilir sonucu. Seçenekleri değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Pazar akşamı özellikle anne konforu, anneyle olan ilişkiler, annenizin hayatının konforunun size yaşaması ya da annenizin hayatının nasıl olacağına dair belki de bazılarınız kafa karışıklığı yaşayabilirler. Bir de eğer çocuk istiyorsanız bu dönemde, bu haftalar içerisinde ani bir çocuk meselesinin kafanızı karıştırma durumunun doğması, ani bir gebelik haberini alma durumunuz da kafa karışıklığına sebebiyet verebilir görünüyor. Eğer çocuk istiyorsan da tabii ki ne ala olumlu bir enerji var. İşte burada çocuk sahibi olmalı mıyım, olmamalı mıyım duygu düşünceleri içerisine giriyor olacaksınız. Pazar akşamı hayat size koruyucu meleklerini gönderiyor olacak açıkçası. Bir şeyleri seçmeye kendinizi zorlamayınız. Tam iyileşmenin, dinlenmenin, konforu yaşamanın ve işte bir şeyleri yapmaya kendinizi zorlamamanın akşamı diyebilirim ki akışta kalıp da keyfini sürerseniz sizin açınızdan daha iyi olacaktır.
Şimdi Ekim ayının sonuna doğru hayat sizi aslında bu hafta başlattığınız bir konuyla ilgili bir ilerlemeye götürecek. Yeni bir okul kaydı, yeni bir eğitime başlangıç, yeni bir kariyere başlangıç. Fakat burada görünen o ki sizin aslında acemi olduğunuz bir konu üzerinden bir başlangıç yaptıracak hayat size bu hafta. Tam da böyle bilmediğiniz, emin olmadığınız ama yolda ilerledikçe hayatın katacağı deneyimle bazı konularda deneyim kazanacağınız durumlar. İkizler Burcu tavsiyesi ve tarot kartlarından da destek alanlar açısından bu yolculuğun biraz daha keyifli ve rahat geçeceğini söyleyebilirim ki rehber olacaklar. Bir anlamda sizin kendi hayat bilgi birikiminiz var, deneyiminiz var ama çıkacak olduğunuz yolculukta ayaklar yerden kesik, heyecan var, romantizm var, istek var ama korku da var, endişe de var. Korkmayınız, cesaret ediniz, yola başlayınız. Önümüzde 10-12 aylık bir kapı, bir döngünün açılışı olacak açıkçası sizin açınızdan bu. Yaparsınız, başarırsınız, halledersiniz. Alacağınız desteklerle birlikte ve öğrendiğiniz şeylerle hayat yeni bir şey öğrenmeniz için sizi yeni bir yolculuğa hazırlıyor bu hafta itibariyle. Evet, bakalım şimdi. Soru cevaba geçelim. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, 29 Eylül 5 Ekim haftası. Başka hangi enerjiler var hayatınızda bakalım. Başka siz neler yaşıyor olacaksınız? Hangi konular gündeminize gelecek? Özellikle yeni haftada. 3 gün içinde 3 gün sonrasında hayat size keyifli bir gün vaat ediyor. Eğleneceksiniz, arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz, dışarı çıkabilirsiniz. Minik bir böyle mola verebilirsiniz. İşte orada keyfini süreceksiniz ama unutmayın ki bu kısa bir mola olacaktır. Burada sonrasında sorumluluklarınızın hayatınızda devam ettiğinizi ne yapıyorsanız unutmadan lütfen yapınız. Yani eğlendiğiniz yerde sorumluluklarınızın bilincinde olarak eğleniniz. Ya da bir şekilde bir yere tatile, kısa da molaya çıkıyorsanız da yine sorumluluklarınızın üzerinde olduğunu bilerek ya da bunları tekrardan geri geleceğini düşünerek hareket ediniz ama keyfini de çıkarınız. Hayat size kısa bir mola, bir eğlence sunuyor bu yeni haftada. Bununla birlikte şimdi sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. Diyor ki yeni hafta size bir şey göründüğü gibi mi yoksa bana mı öyle görünmeye çalışıyor?
Aslında hayatta bir seçim yaparken iyi ve kötüyü, doğru ve yanlışı işte burada ayırt etmeli. Bir sahte maske, bir sahte yüz, sahte bir gülüş ya da sahte görünen insan. Hani olduğu gibi mi bana mı kendini öyle göstermeye çalışıyor? Bu işte bir sahtekarlık var dediğiniz bir durum olabilir. İşte burada hayat size diyebilir ki artık seçimini yap. Burada bırakılması gereken kişi kimse bırak. Ya da o kötü yön size iyi yön gelmeyen yön neyse onu bırak. Bir şekilde hayatındaki aydınlık yola, mücadeleye başla. 1,5 aylık mücadele başlayacak. Bir girişimde bulunacaksınız. Bu da artık bazı anlamda hayat size bu hafta sahtekarların yüzünü gösterebilir. Ve bir anlamda hayat size bir şeylerin yanılsamadan ibaret olduğunu da gösterebilir. Size seçim yapmayı gerektirebilir ve siz de yaptığınız seçimle de başlangıcınızı sağlıyor olacaksınız. Cesaret, girişim ve artık korkusuzluk içerisinde olacaksınız. Bununla birlikte hayat size diyecek ki yeni bir doğuşa doğru gitmen için cesaretini üstlenmen gerekiyor. Ama sana iyi gelmeyen sahtelerle de vedalaş artık, o karanlık tarafa seni sürükleyenlerle de diyor. Başka hangi enerjiler var sevgili oğlak, yükselen oğlak, ay burcu oğlaklar bakalım. Yepyeni haftada. Yeni bir zafere doğru ilerleyeceksiniz bu hafta. Daha cesur olacaksınız, girişken olacaksınız. Açıkçası başarıya giden bir başlangıç yapacaksınız hayatınızda. Evet, yapabilirsiniz, başarabilirsiniz, üstesinden gelebilirsiniz. Tam da savaşçı pozisyonda olacaksınız. Yeni bir mücadeleye girişeceksiniz. Ama burada centilmence, cesurca yapacağınız bir mücadele olduğu görünüyor hayatınızda. Başka bakalım hangi enerjiler var? Yeni haftada üzerinizde sevgili oğlak, yükselen oğlak, ay burcu oğlakların. Sevgili oğlaklar, dilekler haftası diyebiliriz. Sizin adınıza bir dileğinizin gerçekleştiğini görüyor olacaksınız. Hayat size işte dilediğiniz o konularla ilgili armağanlar veriyor olacak açıkçası. Yeni dilekler hazırlarsanız çok da iyi olacaktır sizin adınıza. Çünkü bu hafta gerçekten dileklerinize kavuştuğunuz bir döngü. Son 9 yıla düşünün. 9 yılda olmayan şeyler neler? Çok istediğiniz bir dilek ve arzu varsa işte bununla ilgili oluş gerçekleşiyor bu hafta. Önümüzdeki 9 yıllık sürecinde döngüsü de başlamış oluyor hayatınızda. Belki 2009'dan ya da 2019'dan beri belki de süre gelen bir şey var hayatınızda ama işte o dileğinize de kavuşuyor olacaksınız.
Peki başka hangi enerjiler var sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara bakalım. Yine biraz uyku süreci var size gibi görünüyor bu hafta. Bir kafamı dinleyeyim, ben bir uyuyayım bakayım. Biraz böyle kendi kabuğuma çekileyim, kafamı dinleyeyim. Şöyle zamanı kendi lehime kullanayım. Malum yönetici gezegen Satürn, Kronos'un zaman tanrısının çocuklarısınız siz. O yüzden de diyeceksiniz ki zamanı uykuda geçireyim. Bir kendimi dinlendireyim. Vücudumu dinlendireyim, zihnimi dinlendireyim, bir kabuğuma çekileyim. Ama iyi gelecek tabii bu dinlenme size bir anlamda. Çünkü bir şeyin bekleyişini yapıyor olacaksınız bu arada. Evet, bu yeni hafta kartlarımın tavsiyesi sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara bakalım haftanın tavsiyesi ne olacak size? Sevgili Oğlaklar, hayat size diyor ki yaklaşık olarak 1,5 aylık bir süreç. Cesaret, cesaret, cesaret. İrade, ayrıca bir anlamda hayatındaki istikrarlı durum. Israrlı ol. Yapmak istediğin mücadeleyle ilgili girişimde bulunmaktan kaçınma ve başlat bu hafta. Devamını da getir, unutma. İtiraz edenler, yoldan çevirmeye çalışanlar, bir şekilde onaylamayanlar, ne olursa olsun sen süreci başlat. O cesareti göster. O radikal kararı hayatına işle. Ve bu yolda 1,5 ay boyunca da diretmeye devam et. Çünkü sendeki ısrarcılığı ya da sendeki inancı görülmesi gereken bir durumdasın şu anda. Yani bu Satürn balık döngüsündeyken hayat senden mücadele etmeni istiyor. O yüzden de bu hafta lütfen mücadelenize devam ediniz. Başlatmak istiyorsanız da yeni bir mücadele alanı kendinize seçip başlatınız. Her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları güneş yükselen ay burcunuza göre haftada 2 defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Unutma, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.